Emlak vergilerinde önümüzdeki dört yılı kapsayan ücret belirleme zamanı geldi. Ortaya öyle bir tablo çıktı ki tartışmalar da beraberinde geldi. Çünkü belediyelerin belirlediği emlak vergisi oranları birçok noktada on katına kadar yükseldi.
dört yılda bir emlak vergileri güncellenir.
Ödedim, evet.
Kaç para ödediniz?
Vallahi eşim ödedi ama bilmiyorum, inanın.
Oturduğun yere göre belirleniyor yani.
Bazı yerlerde on kata kadar emlak vergisinde artış var.
Emlak vergilerinde güncelleme süreci başladı. Ortaya çıkan oranlar tartışmaları da beraberinde getirdi. Çünkü on kata varan artışlar söz konusu.
Bir takdir komisyonu oluşturulur. Bu takdir komisyonunun içinde belediye, vergi dairesi, muhtarlık e, gibi pek çok kamu kurumu yer alır.
Son sözü belediyelerde oluşturulan komisyonlar söyleyecek ama tablo şimdiden ipucu veriyor. Emlak vergisi bedelleri en düşük oranın konuşulduğu ilçede bile bir önceki bedelin en az üç katı.
Burada daha fazladır. Git Alibeyköy, Yeşilpınar'a daha azdır yani.
Emlak vergisinin rayicinin belirlenmesinde en önemli etken konumunuz. Eğer sokağınız muhteşem bir boğaz manzarası görüyorsa emlak verginiz yüksek olacak.
Ana cadde olmasına göre, işte orman manzarasına, deniz manzarasına, her bir sokağa göre emsal fiyat belirlerler. Bir sokağın fiyatı yanındaki sokaktan farklı olabilir.
Gayrimenkul sahipleri emlak vergisinde ödeyecekleri yeni rakamı E-Devlet üzerinden öğrenebilecek ve her mükellefin itiraz hakkı da var.
Eğer emsalden çok fazla ve fahiş artışlar varsa o zaman da vergi mahkemesinde dava açma hakları var. Bu dava içinde yedi Eylül'e kadar son tarih.
Cadde ya da sokak olmasına göre de değişiyor ama
Sizin sokak orta halli mi?
e, yani evet, beş katı kadar falan biliyorum.
Emlak vergisinden muaf olanlar içinse herhangi bir değişiklik söz konusu değil.
Hiçbir geliri olmadığını belgeleyenler, engelli, gazi ve şehit yakınları, emekli olanlar ve iki yüz metrekareyi geçmeyen konut sahipleri de emlak vergisinden muaftır.